Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir yemek videosuyla karşınızdayım tekrardan. Bugün alışıla gelmiş tüm menüyü yedik ya da 100 tane bilmem nedik videosuyla değil. Influencerların yani sosyal medya fenomenlerinin favori yemeklerini yiyeceğiz. Tabak dolması mı? Pırasalı börek mi? Değişik değişik şeyler var. Hayatımda ilk defa duyduğum şeyler var arkadaşlar. Yani burada siz şu anda anlayamayabilirsiniz. baya çok fazla yemek var yani. Vallahi burada önümde gördüğünüz tüm yemeklerin sahiplerine ben tek tek sordum. Kanka sen ne seviyorsun? Kanka sen ne seviyorsun? diye yani hem eğlenceli hem de böyle sevdiğiniz fenomenlerin en sevdiği yemekleri görmüş olacaksınız arkadaşlar. O zaman ufaktan başlayalım. Video geçmeden önce arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olarak videoda like atarak bana destek olabilirsiniz. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Orkun Işıtmak mekançıyı seviyormuş. Güzel güzel bir tercih. <laughs> Bu arada video için ben bunların hepsini tadımlık falan yaptırmadım. Öyle bir algınız olmasın. Bunların hepsi ikişer üçer porsiyon falan yani. Çok çok aldık. Çünkü bu kanalda yemeğin tadının bir önemi yok. Biz gördüğümüz her şeyi yeriz, yok ederiz. Yemek bir yakıttır. Orkun'un favori yemeğine on üzerinden. 7 veriyorum. Bence bir 7'yi hak ediyor bu mekan çiz ya. Bakalım sırada kim varmış? Enis Kirazoğlu İskender. Enis abinin favori yemeği. Oo şurada duruyor bakalım. Oo İskender'i de severim valla. <laughs> bu İskender de ancak 2 porsiyon bu arada. Enis abi bir 3 bir, İskender iki dedi yani o kadar seviyormuş. Şaka bir şey demedi ben oldum da. pidelerden de yedim. Diyet bozuldu arkadaşlar. Bilmeyenler için diyetteyim. O yüzden bunun yanında su içiyorum. Enis abinin favori yemeği İskender'e 10 üzerinden 8 veriyorum. Yani mekançı 7 vermiştik. Bence İskender bir 8 hak ediyor ya burada. Boşlar alabiliriz. Prodüksiyon. Sıradaki fenomenimiz, iki fenomenimiz Vales ve Tolunay Ören yaprak sarma seviyormuş. Orada bir ortak küme oldular. Yaprak sarma çok sevmiyorum bu arada. Hadi bakalım. Bugün sevip sevmememiz değil. Buradaki her şeyi yemek önemli. No, oh, ben bu yaprak sarma ya 3 üzerinden 10 üzerinden 3 veriyorum O kadar sevmiyorum ki. Yani bayağı bir kişi yaprak sarmayı ya. harbi seviyor. Ben belki ya şeyden sevmiyorum ya. Küçükken babaannem böyle sebze yemeklerini yok dolmaymış, sarmaymış. Bunları böyle masada zorla oturturdu beni, yedirirdi. Belki öyle bir travmam olmuş. O yüzden bu kadar sevmiyorum şu anda. Sıradaki fenomenimiz Enes Batur ve kabak dolması. O kabakta olmadı da hiç sevmiyorum. Şunu düzelteyim de simetri asları geçen Nusret aynı gibi sövmesin bana sonra. <laughs> Yaprak sarmadan iyi bu arada bence. Aha, bunu, bunu böyle alamayacağım. <gülüyor> Alamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> bu dolmaları anneme yaptırdım bu arada. Harbi kocaman yapmış arkadaşlar böyle baksana. Anneciğim sevgiler saygılar. Bunun içinde şu an bir dolmanın içinde en az 300 gram pirinç var bu arada. <laughs> Kocaman oğlum bunlar. Şuna bak. Oh. Ulan iki dolmada bir kilo pirinç yedim bak abartmıyorum. Enes'in kabak dolmasına da vallahi bir 5 bölü 10 veriyorum ya. Güzel de annem de güzel yapmış. Eline koluna sağlık anneciğim. 5 bölü 10 diyorum. Sıradaki fenomenimiz gelsin. Überküloz ananas. Güzel yani değişik. Hmm. Valla ananasa 10 üzerinden 8,5-9 veriyorum hatta. 9 vereyim. Valla çok güzel. Bu arada o kadar yemekten sonra biraz bir ağzım tatlandı. Çok güzel oldu. Burada başka tatlı meyve bir şey yok. Herkes yemek seviyormuş ya. O zaman sıradaki fenomen Ahmet Can Dündar Tantuni. Bu da güzel tercih. 3, 2... Çok güzel ya. Baba bana bunlarla geliyor. Ahmetcan'ın tantunisine Ananas'a 9 vermiştik Valla buna da 9 veriyorum çok güzel abi ya 9 veriyorum Sıradaki fenomenimiz ve yemeği Mervante mantı Okey abi bu da güzel bu da güzel Gelsin abi mantı yiyelim Kapıda ambulans bekliyor değil mi Videodan harbiden çok gözükmüyor ama Belki öyle gözükmüyordur yani ama burada Baya bir şey var yani Ve bu arada bunların hepsinde Güzel yerlerden aldık yani öyle Hiçbirinin tadı kötü değil Prodüksiyon iyi çalışmış <laughs> Acıymış bu. Vallahi yanıyorum şu an. Madalya bu kadar acılar. Ah. Şu an bunu yerken kilo verdim bu arada. Oğlum Mervan'a ilk önce sordum favori yemeğin ne diye. Adam o kadar alışmış ki. Tavuk pilav dedi. Spora odaklı yaşıyor. Ama da benimki bir spor değil. Şimdi ben güç sporcusuyum. Onunki böyle daha fit olmak, vücut yapmak amaçlı. Fitness yapıyor yani. Sonra bir düşündü dedi ki. Kanka dedi mantı aslında ama bayağıdır da yemedim ya. Bir süre de yemem herhalde dedi. İşte söz konusu olan sporsa böyle de fedakarlıklar gerekiyor. Benim için bir fedakarlık bu şekilde gerekmiyor. Ben direkt eklemlerimi, tendonlarımı, karaciğerimi, böbreğimi feda ediyorum. Daha ötesi yok zaten. Özellikle mi acı yaptırdınız ya? Bu ne lan böyle? Ha! <laughs> Şu an acıdan konuşamıyorum. Acım değilsin diye yoğurttan yiyorum. O da sarımsaklı daha çok yakıyor lan. <laughs> ah. Oğlum tuzaklı yapmışlar mantıyı. Aa! Bak mantı normal bir mantı olsaydı 6-7 falan verirdim de. Böyle bir acı yok arkadaşlar. Öldüm öldüm derildim yerken ha. Ben 3 bölü 10 veriyorum buna. Dostlar birer birer eksiliyor masadan. Yemekler biri biri gidiyor. Şimdi ben gelecek yorumları Hı. tahmin edebiliyorum. Abi niye fenomenlerin favori yemeklerini yiyorsun? Direkt fenomenleri yesene. <laughs> Sıradaki fenomenimiz ve bence buradakilerden en ilginci Berkcan Güven pırasalı börek. Bir kere pırasalı börek diye bir şey ben hayatımda ilk defa duydum. Değişik bir lezzet diye düşünüyorum. Şöyle peynirli pırasalı bir börek bulabildim. Harbiden diyorum size bunun yapılışı da bir o kadar zormuş. Ama bulduk, yaptık, ettik. Yani içindeki pırasa çok anlaşılmıyor bu arada. Güzel. Ya <laughs> bitmiyor nasıl satayım ha. Biri yerken bu olacak. Diğeri içerken bu olacak. Ha. Ah, ama bu arada 35-40 derece falan ya. <laughs> <laughs> Kalp bir tekledi. Valla Berkcan'ın prosalı böreğine, prosalı, prosalı böreğine 10 üzerinden 5.5 veriyorum. Yani beklediğimden güzel. Çünkü ben sebze normalde hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ama böreğin içinde böyle değişik güzel bir uyumu vardı. Sıradaki fenomen demeye ağzım varmıyor. Ekin kollama, ta, tavuk pilav. Valla güzel abi. Ben her gün yiyorum zaten. Tabi ben normalde böyle yemiyorum. Ekin abi style, arabacı, araba pilavı ve tavuğu aldık. <laughs> hani bir 10 gün önce bir pilav arabası yemiştim. Hani bunu bunu yiyebilirim. Ekin abinin tavuk pilavına 6 bölü 10 veriyorum. Yani tavuk pilavı çok yorumlayabilecek bir insan değilim. Biliyorsunuz 7-8 senedir her gün tavuk pilav yediğim için artık böyle hiç güzel gelmiyor tadı. Ama yine de kabak dolmasından daha iyi yani. Unlost ve Goril Faruk. En tunatavus tabii ki de bendeniz. Sushi. Anlos'ta ilk hangi yemeği seviyorsun en çok diye sorduğumda havyar dedi. Allah Allah dedim havyar. ilginç falan. Bir baktım. Kilosu 15 bin lira 80 bin dolar diyor. Tak geçmiş. Sonra tamam tamam dedi sushi dedi. Ben şu an konuşamıyorum değil mi? Çöp siktik kullanıp sizlere kültürel bir şov yap yapamayacağım arkadaşlar. Şu an tutamam onu. Sushi sevmiyorum diyen insanların %90'ının hiç hayatında suşi denemediğini biliyor muydun? Yani suşiyi sevmeyen insanlar sırf böyle çiğ balık, çiğ balık uy. yapıyor ama hiç çiğ balıkla alakası falan yok yani. Gayet güzel bir tat. Baya güzel. Yakında arkadaşlar denizdeki tüm balıkları yedik videosu çekeceğiz. Faruk suyu içecek. Ben de balıkları yiyeceğim. Dünyayı temizleyeceğiz böyle. <laughs> 10 bölü 10 tabii ki benim çünkü en ye sevdiğim yemek 10 bölü 10 yani ötesi yok. Ama şu an o kadar patlama üzereyim ki yani arkadaşlar gerçekten hani 1-2 damarım gitti bak bu videoda 1-2 damarımı kaybettim onu söyleyebilirim yani. Çünkü hiç göründüğü gibi değil. Harbiden çok fazla yemek vardı oğlum. Kaç fenomen yaptık saymadım bile ya. Baya ondan fazladır. Sıradaki fenomen Tolga Özuygur. Lokum bonfile. Abi adamın içerikleri ayrı kaliteli. Adamın kendi ayrı kaliteli. Adamın damak zevki ayrı kaliteli. Valla güzel tercih. Ben bu ete 9 bölü ve 10 veririm aga. Sebzeleri koymuşlar yanına ama aldığımız yer koymuş yani. Tolga'nın menüsünde burası yok. Burada yememe gerek yok. Ben sebze yemiyorum çünkü arkadaşlar. Aa, sıradaki fenomen. Zaten burada iki tane yemek kaldı ya. Bakalım. Charm Kuel. Kremalı mantarlı makarna. Bunu da anneme yaptırdım. Ekin abinin tavuk pilavını da anneme yaptırmıştım. Enes'in kabağını da anneme yaptırmıştım. Devam! Prodüksiyon deyince de öyle ekip mekip beklemeyin arkadaşlar benim o kadar param yok. Kız arkadaşım orada arkada. Oradan aşkım yapıyor. Yarım lan seni. Aşkım feda olsun lan sana yavrum. <laughs> Kayıt kaç dakika oldu bu arada? Oha! Bir buçuk saattir yemek <laughs> yiyorum lan. Ben de diyorum bak normalde bir saatten sonra tıkanma hissi başlar biraz. Ama mecbur çok fazla fenomen, çok fazla yemek. Aa, hey sen bu videoyu buraya kadar izleyip hala like'ını atmadıysan like'ını at. Bak 10 saniye sonra burada olmayabilirim. <laughs> Kanter içinde kaldım. Ben bu kremalı mantarlı makarnaya 7 bölü 10 veriyorum. Furkan Yaman, Furkan Yaman'ın kuru fasulye pilavı. Bu ortamın oksijen seviyeleri azalmadı değil mi? Aynı değil mi oksijen seviyesi bizim geldiğimizdekiyle? Ben hiç öyle hissetmiyorum ama çok zor nefes alıyorum şu an. O kadar çok pirinç yedim ki bugün bak. Kabağın içinde pirinç yedim. Ekin abinin tavuk pilavında pirinç yedim. Burada yiyorum. Suşu da yedim. Ah! Lan şeker alet yanımızda olsaydı error verirdi. Biz bu videonun artık sonuna geldik. Fenomen arkadaşlarımın sevdiği yemekleri bugün hepsini harbiden yedim oturup. Bazılarını ön yargılıydım. Bazılarını düşündüğümden çok sevdim. Bazılarını o kadar sevmedim. Bazılarını zaten seviyordum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne görmek istiyorsunuz? Onu da yazın aşağıya belirtin. yorumları okuyoruz. Kendinize iyi bakın. Ah! Ah!